Merhaba arkadaşlar. Bugün gene bir dertleşme videosu çekmek istiyorum. Aslında çok önem verdiğim bir konu. Benim neo-selefilik sorunu dediğim, şu anda Türkiye'deki Müslüman iklimi etkisi altına almaya başlayan, bir önemli sayıda Müslümanları çevresinde toplayan bir zihniyet bu neo-selefi zihniyet ve bunun ben çok tehlikeli olduğunu, İslam'a büyük zararlar verebileceğini, medeniyetimizi geriye götürebileceğine inanıyorum. O yüzden bu videoyu çekme ihtiyacı hissettim. Birkaç gün önce bir din adamı çıkıp evrime inananlar müşriktir, evrime inanmak şirktir gibi bir söylemde bulundu. Yani bir bilimsel teoriyi dinin karşısına koydu ve bu bilimsel teoriye inanan, ki bu bilimsel teori noktasında biyologlar arasında bir konsensus söz konusu. Biyoloji camiasının kabul gördüğü, genel kabul gördüğü bir teori, üniversitelerde herhangi bir biyoloji mezunu ders olarak alır. Evrim dersi diye bir ders vardır. Bütün bunları şirkle suçlamak gibi bir iddiada bulundu. İşte bu benim neo-selefilik dediğim, neo-selefi zihniyet dediğim zihniyetin bir yansıması. Ne kastediyorum neo-selefi zihniyetten? Hemen bunu tanımlamam lazım. Her şeyden önce şuradan bu söylemden Selefi kardeşlerimizi hedef aldığım gibi bir anlayış çıkmasın. Çünkü Selefi Müslümanlar içerisinde çok sevdiğim, saygı duyduğum insanlar var. Zaten Selefi Müslümanları şirkle ve İslam dışı olmakla suçlamaya asla gitmem. Böyle bir şey kesinlikle kabul edilebilir değil. Nitekim bilenler bilir, benim en sevdiğim düşünürlerden, Müslüman entelektüellerden biri İbn Teymiye'dir. Dolayısıyla benim bu şekil bir yaklaşım sergilemem zaten mümkün değil. Dolayısıyla neo-selefi derken Selefi kardeşlerimizi ya da en azından onların çoğunluğunu tabii hedef almadığımı belirtmek isterim. Ne kastediyorum neo-selefi zihniyetten? Kastettiğim şey şu: vahiy tek kaynak olarak gören, tek bilgi kaynağı olarak gören, dolayısıyla evreni ve dünyayı sadece Kur'an ve sünnet üstünden anlamaya çalışan, hadisler üstünden anlamaya çalışan ya da başka bir takım yazılı kaynaklar, metinler üstünden anlamaya çalışan zihniyete neo-selefi zihniyet diyorum. Çünkü bazen işte eski alimlerin yazdıkları olabilir, kendince önem verdikleri zatlar olabilir. Yani sonuç olarak bir takım metinler üstünden tamamen bu metinleri tek bilgi kaynağı ya da aşılamayacak derecede önemli bilgi kaynağı olarak kabul edip bunun üstünden evreni, her şeyi anlamaya çalışan zihniyete ben neo-selefi zihniyet diyorum.
Şimdi bu zihniyet, tabi bunlar da bunu bu şekilde ifade ediyorlar. Nitekim aynı kişi, din adamı, bu suçlamada bulunan din adamı her seferinde diyor ki İslam bir akıl dini değildir de nakil dinidir. Bu çok yaygınlaşan bir söylem son zamanlarda. İşte İslam akıl dini değildir. Ya nedir? Nakil dinidir. Yani akıl İslam'ın içine girmez ya da girerse de aklın yeri sınırlıdır. Biz her şeyi nakille anlarız gibi bir yaklaşım sergileniyor. Şimdi ben bu yaklaşımın çok tehlikeli olduğu kanaatindeyim. İslam düşüncesine çok büyük zararlar verebileceği kanaatindeyim. İslam medeniyetini birkaç yüzyıl geriye götürme, büyük yaralar açma potansiyeli olan bir zihniyet olduğu kanaatindeyim. O yüzden bu eleştiri videosunu çekiyorum. Şimdi öncelikle hemen şu soruyu soralım. İslam akaidine göre, İslam kelamına göre bizim bilgi kaynaklarımız nelerdir? Yani bir Müslümanın bilgi kaynakları nelerdir? Şimdi en gelenekselci metinlerden biri olduğu için Pezdevi'nin Ehli Sünnet Akaidi var elimde. Yani herhangi bir kelam kitabı alınabilir de genelde işte bu neo-selefi zihniyetin hakim olduğu gruplar ya Şer'ül Akaidini okutuyorlar Taftazani'nin ya da Pezdevi'nin Ehli Sünnet Akaidini okutuyorlar genelde medreselerinde. Pezdevi'nin Ehli Sünnet Akaidini alalım ve burada bilgi ile ilgili kaynaklara bakalım. Üçüncü bahiste okuyorum. Ehli sünnet vel cemaatin umumu ilim sebeplerinin 3 olduğunu kabul etmiştir. Yani 3 tane bilgi kaynağımız var. Bir, duyu. İki, haber. Haberden kasıt vahiy. Yani vahiy de haber içerisinde. 3, istidlal. Yani akıl yürütme. Yani bu herhangi bir kelam kitabı alabilirsiniz. Yani bu olmak zorunda değil. İşte Maturidi'nin Kitab-ı Tevhidini alabilirsiniz. Ya da herhangi bir çağdaş yazılmış bir kelama giriş kitabı alabilirsiniz. Söyleyeceği şey basittir. Dinimizin Müslümanlar 3 tane bilgi kaynağı vardır. Bir, duyular, 5 duyu. Yani empirik bilgi, modern terminolojiyi kullanırsak empirik bilgi. 2, akıl, akıl yürütme. 3, haber. Ki bunun içerisinde işte dediğimiz gibi vahiy var. Vahiy buraya giriyor. Şimdi bu arkadaşlar akıl ve duyuları ya devre dışı bırakıyorlar, kendi söylemleriyle de bunu ortaya koyarak, ya da önemsizleştiriyorlar. Bunu dışarıya atıyorlar. Halbuki bu İslam geleneğinin temel yaklaşımı değildir. Şimdi buradaki en temel soru şu. Bilim peki nerede duruyor burada? İşte bilim dediğimiz şey en sofistike duyu ve akıl kullanma biçimidir. Bilim insanları Binlerce, bazen yüz binlerce, bazen milyonlarca gözlem yaparlar. Yani duyuları en etkili şekilde kullanırlar. Duyuları güçlendirirler. Mikroskop, teleskop, en son teknolojiyi kullanırlar. Çok dikkatli gözlem yaparlar. Çok dikkatli gözlem metotları kullanırlar. Gözlemde hatayı minimuma indirmeye çalışırlar. Ve elbette ki akıl kullanırlar. Büyük bir eleştiri kültürü vardır. Dolayısıyla bilim, akıl ve duyunun en ileri, en sofistike halidir. Bu anlamda bilim zaten Müslümanlar için bir bilgi kaynağıdır. Geleneksel İslam anlayışında bilim önemli bir bilgi kaynağıdır. Şimdi burada diyeceksiniz ki peki neo-selefilik niye tehlikeli? Niye bunları anlatıyorum? Neo-selefilik bunları önemsizleştirerek İslam'ın altını oyuyor. Niye İslam'ın altını oyuyor? İslam'da niye akıl ve duyular ve dolayısıyla bilim önemlidir? Birkaç açıdan önemlidir. Birincisi, bütün kelamcıların hemfikir olduğu gibi biz Allah'ın varlığı ve nübüvveti, yani İslam'ın hak din olduğunu biz bu iki bilgi kaynağını kullanarak bulabiliriz. Haber vahyin temellendiricisi olamaz. Niye diyeceksiniz? Akıl ve bilimsiz ben bilemez miyim? Nakile inanamaz mıyım? Hangi nakil? Hangi nakil? Yani burada haber şeyler, putperestler, Hazreti Muhammed'in mücadele ettiği müşrikler, biz atalarımızdan böyle gördük diyorlardı. Haberimiz, biz böyle haber aldık. Biz böyle öğrendik. Bizim dinimiz bu diyorlardı. Hristiyanlar bizim dinimiz bu diyor. Efendime söyleyeyim, Hindular bizim dinimiz bu diyor. Ayrı bir vahiy kaynağı, ayrı bir haber kaynağı getiriyor size. Taoistler ayrı bir haber kaynağı getiriyor. Mormonlar ayrı bir haber kaynağı getiriyor. Hangi haber kaynağı? Hangi nakil? Hangi nakil? Şimdi diyecekler ki İslam'ın nakli neye göre? Yani Müslüman doğduğunuz için siz doğdunuz. Çoğusunuz zaten bu medreselerde yetişmişler. İşte zaten babası, annesi Müslümanmış, çevreleri Müslümanmış. Fazla bir değişim olmamış. Orada yetişiyorlar. Orada insanları yetiştiriyorlar. Tabii global bir dünyada yaşıyoruz artık. O dünyaları o değil. Ne oluyor burada? Oradan zaten Kur'an gelmiş, onu takip ediyor. Aynı insanlar Hindu da olsaydı muhtemelen Hindu olacaklardı. İşte bizim kelamcılar bunun farkında. Bizim Hazreti Muhammed neyle mücadele etti? Dedi ki hadi şeyleri mi kapıştıralım dedi. Nakillerimizi mi kapıştıralım dedi. Hayır. Hangi nakil daha iyi? Hangi haber daha iyi? Hazreti Muhammed'in mesajı mı daha iyi? Yoksa müşriklerin mesajı mı daha iyi? Bu analiz yapıldı ve bu analiz yapılmalıdır. Ve bu neyle yapıldı? İki tane diğer bilgi kaynağıyla, duyularla ve en önemlisi akılla.
Dolayısıyla siz aklı ve duyuları devre dışı bırakırsanız dini temellendiremezsiniz. Dini savunamazsınız. Nitekim bu arkadaşlar neo-selefi zihniyetten olan insanlar ya ateistleri reddeder varlığını, dini reddedenleri reddeder çünkü onlarla mücadele edebilecek aletleri yoktur. Ya da beceremez. Ben o yüzden hodri meydan dedim işte bu arkadaşlar madem çok süper bizim eğitimimiz diyorsunuz ya medreselerde. Getirin en iyi talebelerinizi, 3-5 ateist getirelim. Diyaloğa sokalım ya da deist. Nasıl ikna edecekler? Nasıl konuşabilecekler? Bir şey anlatabilecekler mi? Anlatamayacaklar. Çünkü ilk seviyede girmemişler. Yani baştan bu bizim kelam metodunu izlememişler. Yani İslam nasıl temellendirilir bilmiyorlar. Allah'ın varlığı nasıl temellendirebilir bilmiyorlar. Ya da ezberlemişler bir iki tane argüman, savunamazlar bile. Hudus delilini getir savun desen savunamazlar yani. Halbuki işte Pezdevi'nin kitabı da alın, hemen hudus delili var. Daha başlarda yani, daha meselelere girmeden. Bu çok temel bir mesele. İkincisi, akıl niye önemli? Siz dini nasıl anlayacaksınız? Tamam, nakil kabul ettik, bilgi kaynağı. Nakili nasıl anlıyoruz? Akılla anlıyoruz. Duyularla anlıyoruz. Siz akıl ve duyuları devre dışı bırakırsanız Kur'an'ı anlayamazsınız ki. Kur'an'ı nasıl anlayacaksınız aklı ve duyuları kullanmadan? O yüzdendir ki zaten akli baliğ olmayan insanlar Kur'an'dan sorumlu değildir. Kur'an'ı anlamanın şartı akıldır. Yani aklı kullanırsınız Kur'an'ı anlarken. Akılsız Kur'an'ı anlamak mümkün müdür ya? Duyular olmadan Kur'an'ı anlamak mümkün müdür? Diyeceksiniz ki duyular olmadan niye duyular önemli olsun? Kur'an'daki geçen kavramları biz gördüğümüz için biliyoruz. Aydan bahsediyor, biz ayın ne olduğunu biliyoruz. Güneşten bahsediyor, biz güneşin ne olduğunu biliyoruz. Kur'an'dan öğrenmiyoruz bunları. Duyulardan öğreniyoruz ve Kur'an'ı duyularımızdan sonra biz anlamlandırıyoruz. Ha, güneş bu, Kur'an güneşten bahsediyormuş diyoruz. Ramazan, hadi Ramazan hangi aya tekabül ettiğini, ne zaman başlayıp bittiğini Kur'an'dan çıkar. Çıkaramazsın. Bu bir astronomik ve tarihi bilgidir yani. Nitekim namaz vakitlerini çıkaramaz bu arkadaşlar. Yani kıbleyi bul bakalım Kur'an'ı ve herhangi bir metni kullanarak bulamazsın. Bilimsel bilgi kullanman lazım. Duyuları kullanman lazım kıbleyi bulmak için, namaz kılmak. Bugün bu arkadaşlar pusula veya akıllı telefon kullanıyor da bir sürü astronomik hesap yapılıyor. İkindi namazını hesaplayamazlar. Gözlemle de hesaplayamazsın çünkü ikindi namazı. Ha diyeceksiniz ki çubuk, hayır. Denesinler bakalım çubukla İstanbul'da ikindi namazını bulmayı. Bulamazlar. Tabii şimdi takvimi kullanmak normal. Astronom hesaplamış, takvimi kullanıyor. O kolay. Takvimi kullanmak. Astronomik hesap var orada. O astronomik hesabı yap bakayım. O astronomik hesaba başvurmadan bul bakayım. Çubuk diyorlar. Nasıl çubuk?
Şeyden sadece Kur'an, hadis veya istediğiniz kaynağı alın. Geçmişten gelin. İstanbul'da ikindi namazını bulmaya çalışın. Bulamazsınız. Bunun bile farkında değiller zaten yani. Siz bilimi kullanmadan bunları bulamazsınız. Yani Kur'an'ı anlamak için de, bu gene benim iddiam değil, herhangi bir kelam kitabını okuyun. Kur'an'ı anlamak için akıl şarttır, duyular şarttır. Dolayısıyla modern terminolojik en ileri halidir bu. Bilimsel düşünce şarttır. İşte bunlar bunu da içini boşaltıyorlar. Tabii aklı devre dışı bırakırsanız, işin ve duyuları devre dışı bırakırsanız çok simplistik bir din anlayışı ortaya çıkar. Çünkü Kur'an'ı anlayamazsanız simplistik, çok basit bir din anlayışı çıkar. Mücessime bunun göstergesi. Mücessime aklı reddettiği için. Hanbel ve diğerleri mücessime hatasına niye düşüyorlar? Çünkü aklı reddediyorlar. Bu sefer ne diyor adam? Allah'ın eli vardır, yüzü vardır diyor. Allah yukarıda tahta oturur diyor. Göktedir Allah diyor. Şimdi Allah zamanın içindedir diyor. Bununla ben bir şerh düşüyorum. Zamanın içinde olabilir Allah. Yani değildir demiyorum ama bu arkadaşlar Allah'ın zamanının dışında olduğunu iddia ediyor. Peki neye göre bunu söylüyorsun? Aklı kullanarak söylüyorsun. Bizim kelamcılar aklen hareket ederek Allah'ın yüzü eli yoktur demişti. Kur'an'da geçiyor. Tevil etmen lazım ayetler. Ha tabi daha derin manada bunlar elbette ki o anlama gelemez. Zaten okuduğunuz zaman aklınızı kullanırsanız Allah'ın eli yüzü olmadığını Kur'an'dan da anlarsınız ama aklı kullanacaksınız işte akılla. Aklı kullanmazsan simplistik okursun. İşte nitekim verdiğim bir diğer örnek işte. Zülkarneyn güneşi batarken gördü, balçıkta batarken gördü gibi bir ifade var. Gene çok dikkatli bir okumayla orada balçığa batmadığını güneşin anlayabilirsiniz. Ama akıl lazım ve duyular lazım. Bugün hiçbir geçmişte bizim alim bunu kabul etmemiş. Dememiş ki balçıkta batar güneş. Şimdi bunları biz şirkle mi suçlayacağız? Müşrik mi diyeceğiz? Kur'an ayetini reddediyorsun mu diyeceğiz? Sorun nerede? Tevil edilmiştir. Ayet tevil edilmiştir ya da doğru anlaşılmıştır. Neye göre doğru anlaşılmıştır? Duyulardan gelen bilgiyi kullanarak doğru anlaşılmıştır. Siz duyulardan gelen bilgiyi aklı kullanmadan Kur'an'ı anlayamazsınız ki. Gene tekrar ediyorum. Bu benim iddiam da değil. Yani bu konuda alın istediğiniz kelam kitabını okuyun. Bunu göreceksiniz. Yani bu zihniyet, neo-selefi zihniyet, gelenekçi falan değil. Geleneği taklit eden bir zihniyet. İşte taklidi iman olunca, imanı temellendirmeyince her şey taklit oluyor. Yani adam Gazali gibi düşünmüyor. Gazali ne düşündüyse ona inanıyor. Gazali'den sonra biz çok şey öğrendik. Bilimde acayip ilerleme oldu. Bizim duyularımız kaldığı yerde mi kaldı ya? Galaksi diye bir şey öğrendik. Kara delik diye bir şey öğrendik. Virüs diye bir şey öğrendik. Bakteri diye bir şey öğrendik.
İnsanın doğasıyla ilgili inanılmaz şeyler öğrendik. Beynin nasıl çalıştığını öğrendik. İşte kalbin nasıl çalıştığını öğrendik. Acayip şeyler öğrendik. Şimdi ne yapacağız? Bu öğrendiğimiz bilgi gelmeyecek mi bize? Bu hiç bizim Kur'an algımızı, Kur'an anlayışımızı değiştirmeyecek mi? Yani Gazali duyuları kullanırken. Şimdi insan kalple mi düşünür? Bizim gelenekte İslam'ın kalple düşündüğünü çok insan söylemiş. Hatta Kur'an'dan da temellendirmeye kalkabilirsin. Böyle simplistik okursan, neo-selefi zihniyetle okursan dersin ki kalple düşünür insan. Şimdi ne diyeceğiz? Beyinle düşündüğümüzü red mi edeceğiz yani? Beyinle düşünür diye müşriktir mi diyeceğiz? İşte bu zihniyet buraya götürür. Böyle simplistik düşünürseniz bunu da düşün. Dünyanın düz olduğunu da çıkarırsınız zorlamayla. Zaten aklı kullanmazsan Kur'an'dan her şeyi çıkarabilirsin. Akıl olmadı mı her şey çıkar. Doğru çıkarım biçimi olmadan her şey çıkar. O yüzden boşuna demiyor. Üstad Gazali ne diyor? Mantık bilmeyen, aklını kullanamayanın fıkıh yapması caiz değildir diyor. Keza bu diğer zihniyetle ilgili, yani bilimi karşısına alan zihniyetle de ilgili uyarıda bulunuyor. Cahil dostlardır diyor bunlar. Cahil dostlar. Yani o tabii şey örneğini veriyor. O dönem için bugün evrim teorisi neyse Gazali'nin döneminde güneş tutulması, ay tutulması oydu. Güneş tutulması niye oydu? Çıkıp kimse uydu göndermedi ki görmek için. Hesapla biliniyordu bunlar. Bilimsel hesapla sen ayın güneşin arasına girdiği zaman güneş tutulması olduğunu biliyordun. İşte aleyhte bazıları bazı hadislerde vesaire aleyhte görüşler çıkarıp ya bu bir mucizedir, yok işte yılan ağzının içine alır güneşi vesaire gibi bir sürü atıfla astronomiyi karşısına alanlar vardı. Astronomiyle ilgilenenleri şirkle suçlayanlar vardı. Nitekim Kindi'yi gelgitler ay yüzünden, güneş yüzünden oluyor dediği için ona göre ay ve güneş suyu ısıtıyordu, su genişliyordu, havaya kalkıyordu. Çok da güzel, nefis bir teori. Şirkle suçlanmıştır. Yani yeni değil bu, şirkle bilim insanlarını suçlamak yeni bir iddia değil yani tarih boyunca olmuştur. Gazali bu zihniyete diyor ki ayla güneşin diyor tutulmanın ay güneşin arasına gelmesiyle ayın güneşin arasına gerçekleştiği bir hakikattir diyor. Matematiksel bilimler, yani bugünkü bilimler, bunlar hakikati ifade ederler. Bunların delilleri herkes tarafından incelenebilir, ortadadır. Bu delilleri inceleyen birinin karşısına sen çıkıp buna inanan müşriktir dersen, bu dinle çelişir dersen o kişiyi dinden çıkarırsın. Niye? Çünkü o kişi dinden şüphe duyar, şeyden şüphe duymaz. Önündeki Delillerden şüphe duymaz. Açık çünkü deliller tekrar edilebilir, incelenebilir. Bu insanları ve buna diyor ki Gazali, bu tarz zihniyet aptal dosttur, cahil dosttur. Akıllı düşmanı bu cahil dosta tercih ederim diyor. İşte düştüğümüz durum bu. Yani o dönemde de vardı ve Gazali bu zihniyete savaş açıyor. Siz düşünün. Karşınızda şimdi ben geliyorum size diyorum ki annenizin varlığıyla çelişiyor diyorum İslam. Siz annenizi görüyorsunuz. Soruyorsunuz çevrenizdekilere. Ya annem var mı bak. Evet var diyor. Annem var mı? Bak işte anneniz börek yapıyor. Böreği görüyorsunuz. Ya annem olmasaydı börek olmaz. Böreği yiyorsunuz. Çevrenizdekiler soruyor. Börek var mı burada? Börek var. İşte anneniz sizi doğurmuş. Genetik alıyorsunuz annenizin kanınızı DNA ile sen kendi DNA'na bakıyorsun tutuyor bilimsel. Bir sürü yerden annenizin varlığıyla ilgili delil çıkıyor. Ne olacak işin sonunda? Dine inancınızı kaybedeceksiniz yani. Şimdi bu yapılmaya çalışıyor. Yapılan bu yani. Bilimsel bir teori var ortada. Binlerce farklı delille temellendirilebiliyor, inceleyebiliyor ve siz bu bilimsel teoriyi kalkıp dinin karşısına getiriyorsunuz ve buna inananları şirkle suçluyorsunuz. Neymiş? Bazıları Kur'an ayeti reddediyormuş. Hayır. İftira bu. Farklı Kur'an ayetlerini farklı yorumlamak ne zamandan beri şirk oldu? Tevil ki ben videom var, izleyebilirsiniz evrim İslam'la çelişir mi? Tevil etmeye gerek olduğuna bile inanmıyorum Kur'an'ı evrimle uyumlu olduğunu savunmak için ama tevil ne zamandan beri şirk oldu? Yani tevil ne zamandan beri şirk oldu? Yani şunu mu iddia ediyorsunuz siz? Evrim doğruysa İslam'la net bir şekilde çelişir, o zaman İslam yanlıştır mı diyorsunuz? Bunu böyle bir söyleyin. Yani bunu böyleyse böyle söyleyin. Bu arada bazıları diyecekler bir biyolojide işte bu konuda sen konsensus vardır diyorsan, yoktur diyorsanız bir evrimin alternatifi hangi teori? Bu arada onu da söyleyeyim bir ara. Yani evrimin alternatifi teoriyi de bilelim yani madem konsensus yok. Rakip görüş ne? Yani evrimin alternatif görüşü ne? Yok böyle bir görüş. Tabii konumuz evrim değil, çok uzattım farkındayım ama bu çok tehlikeli bir şey. İslam düşüncesinde epistemolojik bir sıralama vardır. Akıl ve duyular epistemik olarak önceldir. Biz onlardan hareket ederek bir, hangi vahyin doğru olduğunu öğreniriz. İkincisi, vahiy onları kullanarak öğreniriz. Onları dışlamak, akılsız ve duyusuz, görmeyen bir din yaratmak, dine dinamit koymaktır. Hani şimdi herkes gidiyor ya işte dinimizi şöyle mahvedecekler, böyle mahvedecekler, yok ahlak elden, başka yerde aramayın. Dine dinamit koymak istiyorsanız akılsız ve kör bir din yaratın.
İşte bu yapılmaya çalışılıyor. Neo-Selefi zihniyet tam da bu. O yüzden bununla mücadele etmemiz lazım. Simplistik, böyle dini basitleştiren, dinin zengin kavram dünyasını tek düze indiren ve herhangi farklı bir yorumu şirkle suçlayan, tekfir eden zihniyetle mücadele etmemiz lazım. Benim bu gruplarla ilgili bir sorunum yok. Grupları burada hedef almıyorum. Söylemleri hedef alıyorum. Benim sıkıntım bu söylemlerle. Bu söylemler ve dediğim gibi ben her zaman bu videomu da öyle bitireyim. Bu arkadaşları her zaman davet ettim. Samimiyseniz bu konuda, evrimi samimi bir şekilde tartışmak istiyorsanız biz buradayız. Evrimi bilen Müslüman bilim insanları burada, davet edin bizi, konuşalım. Açık ortamda olmaz işte, kapalı kapılar altında, kapalı kapılar altında tartışalım. Bir bakalım bakalım siz evrimi, çoğu, şunu da söyleyeyim, bu neo-selefi zihniyet evrimin ne olduğunu bilmiyor zaten. Evrimi anlamıyor yani, evrime inanmak şirktir diyor ama evrimin ne olduğunu anlamıyor. Yani anlamadığı bir teoriye şirk diyor. Yani şuna inanırsan şirk diyor, ne o onu bilmiyor. Sorsak bilmiyor. Maymun diyor, maymundan geldik bir şey. Böyle mi ya, bu mu evrim? Evrim teorisi koca bir iddia, bir sürü iddia var evrim teorisinde. Yani o kadar çok iddia var ki yani sen böyle bütün bu iddialara inanana mı diyorsun müşrik yani? Ne diyorsun? Mutasyona inanan mı müşriktir yani neyi diyorsun? Yani o kadar simplistik bir anlayış ki bunlar işte. Yani bu söylemin kendisi evrim şudur budur söyleminin kendisi çok simplistik, çok basit. Bu tarz basit yaklaşımlar ne yazık ki İslam'a çok kötü bir görüntü veriyor, İslam'a zarar veriyor. Ve tabii ki bu bizim geleneğimizle, bizim İslam anlayışımızla, dediğim gibi en geleneksel hal kelamımızı bile alın, uyumlu bir yaklaşım değil. Dinlediğiniz için teşekkür ederim.